Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslanlar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar on altı Kasım'da gerçekleşecek olan bir dolunay var. Bu dolunay siz sevgili aslanlarda nasıl etkiler yaratacak? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili aslan burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tembellik ve üşengeçlik. İşlerin ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şöyle kameramı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Şimdi genel enerjileri yorumlamak için üç kart çekeceğim. Kılıç üçlüsü, kupa yedilisi ve ermiş kartı. Şimdi sevgili aslanlar, yedi günlük ya da yedi haftalık süreç içerisinde ilişkinize dair büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Ve bu hayal kırıklığı artık sizin e, bazı e, durumlarla ilgili kafa karışıklığı yaşamanıza sebep olmuş olabilir. Yani burada bir aldatma da olabilir ya da karşı tarafın bir davranışı, söylediği bir söz, gösterdiği bir tepki sizin artık bir şeylere dair daha sorgulayıcı yaklaşmanıza da neden olmuş olabilir. Şimdi ermiş kartı inzivaya çekilmektir. Ee, burada bir düşünme, muhakeme etme enerjisi var. Yani yaşadıklarınız, acınız, kederiniz, üzüntünüz, ne yaşadıysanız ilişkinize dair özellikle de son yedi gün ya da yedi haftalık süreç içerisindeki kılıç üçlüsü biraz ağır bir enerji temsil eder. Yani bu bakış açınızı değiştirmiş bir olay olarak görülüyor kartlar öngörüsünde. Buna dair de bir muhakeme edeceksiniz. Yani evet, ben bir şeylere göz yumabilirim ama ya da bunu görmemezlikten gelebilirim ya da bunu kabullenebilirim ama ileride aynı sorunları yaşar mıyım gibi böyle bir kafa karışıklığı içerisinde olduğunuzda görülüyor. Artık kılıcası netlik kazanacaksınız. Yani bir karar vereceksiniz. Bu yaşadığınız olay sizin güveninizi tekrar kazandırıp kazanabilir mi karşı taraf ya da bu ilişkiye dair bir şüpheden kurtarabilir mi gibi. Bakalım uyumlanan arkadaşlar. Evet, değnek ası, kupası, kılıç yedilisi, Kılıç ikilisi bir kart daha, aslan adam kart. Bakın aslan adam kartı bakış açınızı değiştirmektir. Yani bakın özellikle de kılıç yedilisiyle beraber kişi size verdiği bazı sözleri tutmamış olabilir. Değişime dair söz vermiştir. Bunu yapmamıştır. Yine aynı hareketleri, aynı davranışları görmüş olabilirsiniz ki burada güvene dayalı bir acı bir olay durumu var. Ve kılıç ikilisiyle beraber de artık bu kişiye karşı da böyle bir ikilem içerisinde kalmışsınız. Bakış açınız değişmiş. Yani göremediklerinizi görmeye başlamışsınız. Biraz mantık çerçevesinde hareket ederek. Şimdi kupası ve değnek ası bize şunu söyler. Karşı taraftan alacağınız bir adım var ama tekrar söylüyorum, bir şeyler artık eskisi gibi olmayacak diyor kartlarımız bizlere. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Siz sevgili aslanlar için. Tılsım üçlüsü, tılsım sekizlisi, ay kartı, değnek onlusu, değnek kralı sizi temsil ediyor arkadaşlar. Aziz kartı, tılsım altılısı, araba kartı, ölüm kartı ve değnek yedilisi. Şimdi burada iki ayrı enerji çıktı. İkisini de yorumlayacağım. Sevgili aslanlar, ilk enerjimiz şu şekilde. Ee, çalıştığınız işte üzerinde emek verdiğiniz durumla ilgili bu iş olabilir, proje olabilir, sınav olabilir ya da e, neye ne üzerinde emek veriyorsanız, çaba gösteriyorsanız uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi işbirliği şeklinde hareket ediyorsunuz. Karşı tarafın ya da karşıdaki kişilerin fikirlerine önem veriyorsunuz ama kartımız bize şunu söylüyor. Hedef sizin, tamamlanma enerjisine sahip olacak olan sizsiniz. Yani burada başkalarının fikirlerini alabilirsiniz ama kendi fikirlerinize öncelik vermeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Yoksa üzerinde çalıştığınız durum böyle bir belirsizliğe gidebilir. Yani burada bir terfi için e, emek veriyorsanız e, kendinizi daha çok ön plana çıkartacak ki siz bir aslan burcusunuz, sahnede olmayı seversiniz. Yani burada tam olarak kendinize yakışır bir şekilde hareket etmeniz gerektiğini, bilinçaltınızda oluşturduğunuz korku, endişe, önyargı her neyse bunlardan kurtulmanız, özgürleşmeniz gerektiğini ve sadece hedefinize odaklanarak hareket etmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız ki değnek kralı başarıyı temsil eder. O istediğimizi elde edeceğimizi müjdesini verir. Ama bakın önünüzdeki engel ne? Ay kartı ve değnek onlusu. Yani bilinçaltınızda yarattığınız o korku, endişe, belirsizlik ve değnek onlusuyla beraber yapabilir miyim, yapamaz mıyım korkusu, endişesi, kendinizi, enerjinizi düşürmek. Yani bunlardan kurtulmalısınız ki hedefinize kolaylıkla varabilirsiniz. Şimdi tılsım sekizlisi üretmektir, çabadır, çalışkanlıktır. Bir şeylerde artık uzmanlaşmaktır. Yani tam olarak yapabileceğiniz, kazanabileceğiniz bir durumu bilinçaltında oluşturduğunuz korkularla kaybedebilirsiniz.
Diğer enerji ise aile içerisinde bir parayla ilgili durumunuz varsa, bir miraslık, beklediğiniz bir yardım gibi. Şimdi uzun zamandır bundan dolayı bir mücadele verebiliyor, veriyor olabilirsiniz. Özellikle de yedi aylık bir süreçle ilgili arkadaşlar. Verdiğiniz bir mücadele ölüm kartıyla beraber artık bitiyor. Şimdi burada evet bir tamamlanma enerjisi var. İstediğinizi elde ediyorsunuz. O yardımı elde ediyorsunuz ama bu süreç sizin için oldukça zor olmuş ve bazı kişi de kişilerin de tabiri caizse de gerçek yüzünü görmüşsünüz. Özellikle de aile bireylerinden kişi ya da kişiler. Bunu sadece çekirdek aile olarak düşünmeyin arkadaşlar. Amca, dayı, hala, teyze gibi büyük aile de olabilir ya da aile kadar yakın gördüğünüz kişiler de devrede olabilir. Burada bazı artık sırtınızı döneceğiniz kişi ya da kişiler de olacak diyor kartlarımız bizlere. Yani hem hakkınız olanı alıyorsunuz, çabanız meyvesini veriyor ama bu süreçte bazı kişi ya da kişilerin de gerçek yüzünü görerek o mesafeyi koyuyorsunuz diyor kartlarımız bizlere. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Şöyle kamerayı da düzelteyim. Çok güzel dünya kartı. Şimdi burada bir anlaşma, bir sözleşme enerjisi var. Yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme. Bu bir işle ilgili olabilir, eğitim olabilir, bir proje olabilir, yurt dışı niyetli bir durumunuz varsa eğitim almak, oraya yerleşmek, orada yaşamak gibi. Yani burada bir niyetinizle ilgili bir imza atıyorsunuz, bir anlaşma yapıyorsunuz ve tamamlanma enerjisi de oluyor. Özellikle de yurt dışı bağlantılı ve böyle bir içsel rahatlama yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani artık evet çok yoruldum, çok emek verdim ama değdi dediğiniz bir enerji var. Çok güzel bir tamamlanma, başarı var. Büyük bir ödül alacağınız bir imza atacaksınız. Yeni bir başlangıç enerjiniz var. Bu tam olarak ne ile ilgili diye sorduğumda değnek sekizlisi. Evet, bu daha çok bir gidiş enerjisi arkadaşlar. Yani işe dair böyle bir e, deniz aşırı bir gidiş enerjisi var burada. Yani anlaşma yapıyorsunuz. Anlaşma akabinde bir gidiş. Özellikle de kariyer ve eğitimle ilgili bir durum olabilir. Yani iş ve eğitimle ilgili bir durum olabilir. Bu videoyu izledikten sonra sekiz gün içerisinde alacağınız bir haber sizi çok ama çok mutlu edecek. Özellikle de yurt dışı bağlantılı niyeti olanlar, yeni bir işe başlangıç için haber bekleyen arkadaşlar çok güzel bir tamamlanma, büyük bir ödül var burada. Büyük bir başarı var. Takdir edileceğiniz bir sürece gireceksiniz ve o içinizdeki sıkıntıları da su misali akıp gidecek diyor kartlarımız bizlere. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.